Merhabalar, ben Ömer Elelçi, Diyarbakırlıyım. Ee, bu sezon e, takım olarak Afyon'a geldik. Diyarbakırspor olarak kampa geldik. Ee, geçen yıl bildiğiniz gibi çok büyük bir şanssızlık yaşadı takımımız. Finalde üçüncülük kapısından döndü. Ee, bu yıl tekrar farklı bir yapılanmaya girildi. Başta kulüp başkanımız Sayın Siyabent Aydın olmak üzere tüm yönetim kurulundaki yönetici ağabeylerimize teşekkür ediyoruz. Bizi bu göreve layık gördükleri için. Ben e, kulüp antrenörüyüm. İnşallah bu yıl e, hep beraber sporcu kardeşlerimizle, hocalarımızla, yönetimimizle e, tek vücut halinde kenetlenip yarım kalan hikayemizi e, en iyi şekilde bitirerek, tamamlayarak takımımızı öncelikle üçüncü Lig, Profesyonel Lig'e, daha sonra bütün Diyarbakır halkının e, rüyasını gerçekleştirmek için daha üst liglere ve e, Diyarbakırspor'un layık olduğu Süper Lig'e çıkarmak için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Şimdiden e, tüm sporcu kardeşlerimize başarılar diliyorum. Kampımız iki gündür başladı. Afyon'dayız. Çok güzel bir ortam var. Çalışma ortamı harika. Umarım bunu e, en iyi şekilde çalışmalarımızı tamamlayarak Diyarbakır'a e, sezona hazır bir şekilde e, başlarız ve e, lig başladıktan sonra da bize yakışan neticeleri alıp takımımızı çok iyi yerlere getireceğiz Allah'ın izniyle. Şimdiden tüm Diyarbakırspor sporcularına, yönetime, hoca arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Umarım hak ettiğimiz yere geliriz.